Herkese merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bahsegel güvenilir mi bunu inceleyeceğiz. Öncelikle ben bir sitenin güvenilir olup olmadığını Google'dan araştırarak, forum sayfalarına girerek bulurum. Şikayet var, Gel Baba gibi sitelerin şikayetlerini okurum. İnsanlar ne gibi durumlarda mağdur olmuşlar falan diye. Şimdi arkadaşlar, Yusuf diye bir arkadaşım var burada. Bu şikayet benzerinin yüzde doksanını herhalde şikayet oluşturuyor. Yani bu birçok sitede de aynıdır. Yani büyük olan sitelerin tamamında bu sorun hep oluyor. Bu sorunla ilgili sizleri uyarmak istiyorum. Yani bu bahis sektöründe şu an büyük bir problem. Dolandırıcılık bu stille yürüyor şu an bahis sektöründe. Büyük firmaların birebir aynısını kopyalayıp yapıyorlar. Siz gerçek siteye gittiğinizi düşünüyorsunuz ama sahte bir siteden sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Bu arkadaşa ne yapmışlar? Gelin beraber bakalım. Bahsegel sitesi ilk bin lira yatırdım. Oyuna düşmedi. Benden iki bin lira daha istedi. Oyuna düşmesi için. Onu da yatırdım. O da düşmedi. Sonrasında üç bin lira istedi. Para askıda kalmış dediler vesaire. Sonra beş bin istemişler. Totalde on bir bin yatırım yapmış. Sonra işte o on bir bini de alabilmesi için bir on bir bin daha istemişler. Yani bakın dikkat edin. Miktarı yavaş yavaş büyütüyorlar. Yani siz şu psikolojiye giriyorsunuz. on bir bin zaten yatırdım. O gitti zaten. Bir on bir bin daha göze alabilirim dediğiniz anda zaten hani onu istiyorlar sizden. Totalde arkadaştan yirmi iki bin lira para dolandırmışlar. Bu arkadaş da gerçek bahis Bahsegel sitesinden dolandırıldığını düşünüyor ama sorun öyle değil. Bunun farkında değil. Size beraber bunun sahte olduğunu nasıl anlarız bunu göstereceğim. Şimdi Bahsegel giriş yazıyoruz. Çıkan ücretli sponsorlu reklamlar var burada. Birine tıklayalım. Bakın bahsegel nokta com giriş yap. Hadi giriş yapalım. Giriş yapa tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve parola istiyor. Kayıt olmadıysanız da kayıt oldurur ama hiçbir şey değişmiyor. Şimdi ben buraya herhangi bir şey yazıyorum. Şifremde sallıyorum. Bak giriş yap bölümündeyim. Kayıt ol değil. Dikkat edin. Giriş yapa basıyorum. Beni sitenin içine alıyor. Yani siz buraya ne yazarsanız yazın, sizi sanki o siteye daha önce kayıtlıymışsınız gibi içeri alacak sizi. Bu dolandırıcı sitedir. Dikkat edin. Gerçek siteye bakalım bir de sizlerle beraber. Giriş yap diyorum. Hiçbir zaman. Ben b casino nokta Com. Sallıyorum şu an. Sallıyorum. Giriş yap diyorum. Bakın asla içeri almaz sizi. Şifreniz bir şeyler içermelidir vesaire. Kullanıcı adınız yanlıştır diye sizi içeri almayacaktır. Gerçek site sizi içeri almaz. Ama tabii ki sahtesi içeride tutar sizi. İşte burada para yatırma bölümüne gelirsiniz. Yine sahtesindeyiz bu arada. İşte Papara'yı tıklıyorsunuz. Bir arkadaşın paparasını kiralamışlar ya da el koymuşlardır, bilmiyorum. Kullanıcı adı, telefon, tutar giriyorsunuz. Sanki Bahsegel'e yatırmışsınız gibi görünüyor ama siz dolandırıcıya yatırmış oluyorsunuz. Yani finansal işlemler diyelim, canlı desteğe bağlanalım. <clears throat> Bahsegel, sohbete başla. <clears throat> Bu arkadaş dolandırıcıların canlı desteği. Yani muhtemelen zaten bu arkadaşlar dolandırıyor sizleri. Buraya işte beş K yatırdım hesabıma geçmedi vesaire falan diye böyle yazarsanız adam sizden ekstra paralar talep etmeye başlayacak. Kontrol ediyorum ayağı falan yapacak. Pembe casino. İpneler. Yani bunlar şerefsiz arkadaşlar. Neyse. Bu bir dolandırıcılık metodu ve büyük sitelerin çoğunda bu oluyor. Bunun önüne geçmenin tek yolu da sahte siteye gitmemek, doğru linke yönlendirilmek. Ee, bunu yapmadığınız durumlar tehlikeli. Bu sadece Bahsegel için de geçerli değil. Büyük sitelerde işte Mars Bahis'te, bir x bet'te, Sekabet'te, on bin'de, Betis'te, Tipobet'te o kadar çok sitede var ki bu gördüğünüz dolandırıcılık metodu. İnsanlar büyük paralarını burada kaybediyorlar ve bir muhatap da bulamıyorlar ne yazık ki. Ama işin gerçeği, gerçek Bahsegel sitesi lisanslı bir firmadır. Ve bu firmada böyle şeyleri çok yaşamazsınız yani zaten çok büyük bir firma. Sadece lisans maliyetleri otuz ila elli bin dolar arasında. Bu siteler böyle üçe beşe bakmayacak. Bunları böyle hani dolandırmaya göze alamayacak, isimlerini lekelemeyecek firmalar. Bence Bahsegel büyük bir firma ve böyle çok iyi hizmet verdiğini de duydum. Ben hiç oynamadım şahsi olarak ama çevremden oynayan insanların, e, memnun kaldığını biliyorum. Şimdi bu uyarıyı size neden yaptım? Şimdi ben bu yorumu hiç bilmeyen biri olarak görseydim muhtemelen Bahsegel'in dolandırıcı bir firma olduğunu düşünürdüm. Ama ne yazık ki, e, bu bir dolandırıcılık metodu. Gerçek Bahsegel sitesi sizin iki yüz bin liranızı da çat diye öde-, ödeyebilecek kadar büyük bir firma.
Bu konuda sizi uyarmak istedim. Yani bu videonun sorusu Bahsegel güvenilir mi? Evet, Bahsegel güvenilir bir firmadır. Pek çok sağlayıcıyla çalışır, pek çok yere para öder, büyük paralar öder. Yani sizin üç bin liranıza beş bin liranıza çökmek için ismini lekeleyecek bir firma değildir. Bahsegel güvenilir bir firmadır. Ama bu tarz dolandırıcılık olaylarına da düşmemeniz için Bahsegel'in doğru sitesine yönlenmeniz çok önemli. Bu yüzden ben bu videonun yorumlar kısmına Bahsegel'in güncel giriş linkini sabitleyeceğim. Linkleri değişse bile doğru adrese yönlendiren linki koyacağım. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Başka sitede oynuyorsanız da dikkatli olun. Anlayacağınız metodu yazdım. Giriş kısmına herhangi bir şey yazdığınızda sizi direkt içeri alır. Gerçek sitelerde hata verir, giriş hatası verir. Bu konulara dikkat edin yeter. Bahsegel'de doğru adreste gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi ne olur unutmayın. Bize destek olun ki şu dolandırıcıların çarkına çomağımızı daha çok sokabilelim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.